Bullish Gartley ve Bearish Gartley formasyonlarından, ay ve boğa Gartley formasyonlarından söz edeceğim. Oldukça önemli bir formasyon. A B C D Fibonacci formasyonlarını anlattım. Fibonacci A B C D bearish, Fibonacci A B C D bullish. Aslında bunun başına sadece X geliyor. Yani çok bir şey değişmiyor. Biraz kurallarımız değişiyor. Ayı ve boğa formasyonu olarak parite, emtia ve özellikle böyle teknik analizin iyi çalıştığı derinlikli piyasalarda çok ciddi oranda başarılı bir formasyon. Şiddetle tavsiye ediyorum. Zaten eğitimlerimde özellikle bunların üzerinde çok fazla duruyorum. İnsanlar da bilecektir. Ee, birkaç destek de alındığı zaman çok başarılı sonuçları olabiliyor. Ee, artık böyle daha klasik hani omuz baş omuz işte ve benzeri formasyonlardan daha efektif de çalışabiliyor. Bu hani buna kefilim en azından. Bu ışığı, bu ışıkta anlatayım. Bir tane mesela e, dün e, bu kaydı yaptığımız günün bir öncesi saatlik paritenin saatlik grafiğinde harika bir e, Gartley Bullish Butterfly oluştu. Onu ondan söz edeceğim şimdi. Bakın. Bize bir A B C D'yi biliyorduk ya biz, hani Fibonacci A, B, C, bunu yanlış çizdim. Yani çizemedim. Şöyle neydi? A, B, C, D. Birinci kural neydi? A ve B'nin altı yüz on sekiz veya yedi yüz altmış dördü ise A, B, C, D long bullish formasyondu. bir otuz bir şurada paritede harika bir long fırsatı verdi A B C D formasyonuna göre. Bunu biliyoruz. Şimdi bunu pekiştiren bir formasyon Gartley Bullish Butterfly veya Bearish Butterfly. Ne oluyor hikaye? Bunun başına bir tane X gelecek ki biz bir kelebeğe benzeteceğiz bunu, değil mi? Bakın X, A, B, C ve D. Şimdi kurallar basit. Şimdi X A'yı alıyoruz bir şuradan. X A'nın A B altı yüz on sekizi mi? yedi yüz altmış dördü mü? altı yüz on sekiz. Tamam. Burası tamam. Birinci kuralı tamamladık. Şimdi bazı kitaplar der ki Ee, A B'nin B C üç yüz seksen iki veya sekiz yüz seksen altısı olacak. Ben bunu altı yüz on sekiz ile ekliyorum. Bazı kaynaklarda da altı yüz on sekiz olacaklar. Alıyorum. Bakın A B'nin altı yüz on sekizi kadar, A B altı yüz on sekizi kadar bir Fibonacci seviyesi var. Ne oldu? altı yüz on sekiz, bu bunun altı yüz on sekizi. İki tane teyidimiz oluştu bile. Şimdi bundan sonra ne diyoruz? B C'nin C D şu hareketin bir nokta iki yüz yetmiş ikisi veya bir nokta altı yüz on sekizi mi? Tam oturtalım bakın. Burası neydi? B, burası neydi? C. C D B C'nin bir nokta altı yüz on sekizi. Evet. bir nokta altı yüz on sekizi. Buradan da teyidimi alıyorum. Burası neresi? X A'nın A D yedi yüz altmış dördü veya altı yüz on sekizi veya yedi yüz seksen altı da kullanılır. yedi yüz altmış dört de kullanılır. Bu, bende yedi yüz altmış dört var ise long. Bu bir bearish, özür diliyorum bullish boğa A B C D formasyonu. Buradan long. Kurallar böyle. X A'nın altı yüz on sekizi, altı yüz on sekizi, buranın bir nokta altı yüz on sekizi, buranın yedi yüz seksen altısı yedi yüz altmış dört, yedi yüz seksen altı der. yedi yüz altmış dördü veya altı yüz on sekizinde bitiyorsa şu D noktası long pozisyon alınması gerekiyor. Niye? Çünkü bir bullish Gartley butterfly ile karşı karşıyayız. Bunun tam tersinde de, yani tam tersi bir oluşumda da ne diyoruz bu defa? Bir bearish A B C'de. O zaman short pozisyon alıyoruz. Bakın. Şimdi X diyorum, A diyorum. Değil mi? X A'nın X A'nın A B altı yüz on sekizi imi, imiş. Şurası. Ne diyorum? A B'nin altı yüz on sekiziymiş B C. Doğrudur. B C'nin bir nokta iki yüz yetmiş iki olmasını umuyorum. Evet, iki yüz yetmiş ikisiymiş. Ee, ne olacak orası? D olacak o zaman. D noktası. O zaman son testimi yapıyorum. X A'nın yedi yüz altmış dört, yedi yüz seksen altı diyor, yedi yüz altmış dört diyor ise şurası yedi yüz altmış dördü ise nedir? X, A, B, C, D, D, bearish butterfly. Güzel bir örnek oldu. Ee, aslında emin de değildim oranın olup olmayacağından ama çok güzel de bir örnek oldu. Ee, şöyle ifade edeceğiz o zaman. Pekiştirelim. X A'nın A B altı yüz on sekiz idi. A B'nin B C altı yüz on sekiz idi. Bu defa ne yapmıştık? Burası B, C'nin bu D noktası bir nokta iki yüz yetmiş ikisi idi. Yani söz ettiğim yer şu aralığın burası iki yüz yetmiş ikisi idi. Tümünün ise şu testi yapmıştık. Neredeydi serbest çizim? Burada. X A'nın A B şu çizdiğim aralık altı yüz on sekiz idi. Değil mi? Şu çizdiğim aralık neresiydi? Artık B C'nin C D bir nokta iki yüz yetmiş ikisi idi. Güzel bir bearish A B C D formasyonu. Short pozisyon. Çünkü X A'nın yedi yüz altmış dördü short pozisyon, güzel bir kelebek formasyonu. Böylece, e, aslına bakarsanız şöyle de bir kelebek çizelim. Şurada bir short formasyon yapabiliriz. Bu bir bearish A B C D formasyonu. E, süre gereği hani bu kadar, bir tane daha bulmak istiyordum ama bu bir bearish A B C D formasyonu ve bizim neyimiz vardı? Bir de bullish A B C D formasyonumuz vardı. Ee, Gartley Bullish Butterfly ve Bearish Butterfly oldukça efektif ve çok, e, rahat bulunabilen bir formasyonlardır. Fibonacci A B C D formasyonuna çok benzer karakter olarak, e, bir X, e, teyit seviyesi var, noktası var. E, uzunca yıllar, yaklaşık iki üç yıldır da sürekli kullandığım formasyonlar olduğu için özellikle Wolf, e, yine Wolf'u anlatırken de buna değiniyorum. Wolf'ta ve, e, Gartley Bullish ve Bearish Butterfly'da ısrarcıyım. Bu konuda gerçekten başarılı sonuçlar elde edeceğinize eminim. Öneriyorum. E, kısacası kısaca bu kadar anlatılabilir. Hani dediğim gibi eğitimlerimde bunların pratiklerini çok sıkça ve bolca yapıyorum katılımcılarla. Ancak hani iki örnekle yetinmek durumundayız ve çok iyi iki örnek oldu açıkçası. Ee, Wolf, Gartley, Bullish Butterfly, Bearish Butterfly, A B C D formasyonunu ısrarla öneriyorum bu anlamda.